Evet, merhaba. Biliyorsunuz Milli Eğitim Bakanlığı LGS sınavları için örnek sorular gönderdi. Bu örnek sorular üzerinden 5 tane İngilizceden soru göndermiş. Demiş ki bunlara benzer soru soracağım demek. Örnek soru yani. Buna benzer soru. Şöyle soruları bir gözden geçirelim. Bakalım ne sormuşlar. Ben de sizinle beraber bakacağım açıkçası. Daha önce bakma şansım olmadı. Şimdi bakalım sorulara ne var ne yok. Evet, ilk soruya bakıyoruz. Bizim burada temel amacımız aslında İngilizce'de, yani temel amacımız derken en önemli nokta, en önemli yapmamız gereken şey burada soruyu iyi anlayabilmek. Soruyu anladığımız zaman aslında sorunun içeriğini de sorunun cevabını da kolaylıkla verebiliyoruz. Diğer dersler için de bu böyle gerçi. Yani baktığınız zaman soruyu anlamak çok önemli bir şey. Hatta hayatta da böyle. Sorunu anlarsanız sorunu çözmeniz kolay olur. Şimdi bakalım aşağıdakilerden hangisi Alice'in mesajı olamaz diyor. Şimdi Alice'in mesajı hangisi olamaz? Bakacağız. Öncelikle bunu okumamız gerekiyor. Alice's best friend Sally. Şimdi biz Sally'den bahsediyoruz. Sally'yi tanıtmış. Sally kim? Alice'in en iyi arkadaşı. Peki, invites her, Sally invites her to an art exhibition on Sunday. Pazar günü bir sanat sergisine onu davet ediyor. Yani davet eden kim burada? Sally davet ediyor. Kimi davet ediyor? Alice'i davet ediyor. Pazar günü bir sanat sergisine davet ediyor. She really wants to go. O gitmek istiyor gerçekten. O çok gitmek istiyor. Really wants. Çok istiyor. But her mother's birthday party is on the same day. Ama aynı gün annesinin, yani Alice'in annesinin doğum günü partisi var. So, bu yüzden Alice sends her a message to apologize. Apologize'ı biliyorsunuz şu ana kadar gördüğümüz ünitelerden bir tanesinde vardı. Apologize, özür dilemek. Ona bir mesaj göndermek istiyor. Özür dilemek için bir mesaj, yani özür içeren, özür dilediğini gösteren, özür dilediği, özür dileyen bir mesaj gönderecek. Explain why she cannot attend the event. Etkinliğe niçin katılamadığını açıklayan, bakınız explain, açıklayan. Niçin etkinliğe katılamadığını açıklaması gerekiyor. Bakıyoruz hemen. Alice'in cevabı hangisi? Olamaz diyor. Thanks for the invitation. Davetin için teşekkür ediyorum. I love to but I cannot make it. Ama gelemem, yapamam. I'm busy. Meşgulüm diyor yani. At the weekend. Hafta sonu. Bitti. Demek ki bu cannot dediği için A şıkkını eliyorum. B şıkkına bakıyorum. Hey Sally, I was so happy to receive your invitation. Receive almak. Davet aldığım için çok mutluyum diyor. I always have fun at exhibitions, but on that day I have to be at a birthday party. Ama o gün benim doğum günü partisinde olmam gerekiyor. Have to. Zorunluyum, zorundayım.
Thanks a lot. Teşekkür ediyorum. I cannot refuse your invitation. Davetini reddedemem diyor. Hayır, reddetmesi gerekiyor. Bakın burada bir sakatlık var. Hemen dikkatle okumaya devam ediyorum. Because I love you. Çünkü sana çok seviyorum. Seni çok seviyorum. And I love art. Ve sanatı çok seviyorum. I will text you learn the details in the evening. Akşam detayları <laughs> öğrenmek için sana mesaj atacağım diyor. Annesinin doğum gününde gideceği için o sanat sergisine gidememesi gerekiyordu. O yüzden doğru cevabımız C olacak. Yani Alice'in mesajı bu olamaz. Alice'in doğum gününe gitmesi gerekiyor. D şıkkına da yine bakalım. D şıkkında da very kind of you, I really want to come, gelmek isterim but I'm afraid I cannot diyor. Yani üzgünüm gelemem diyor. İlk sorumuz bu şekilde basit bir soru. Yine yani daha doğrusu bundan önceki sorularla paralellik gösteren soru. Şimdi böyle bir burada da bir başka bir soruya geçiyorum. Emma answered some questions about her buddies. Arkadaşları hakkında birkaç soru cevaplandırdı Emma. İşte onun cevapları. Bakalım arkadaşlar buraya. Burada dört tane soru var. Arkadaşları ile ilgili sorular. Yani bir anket. Anket yapmış. Arkadaşlarına sormuş. Arkadaşları buna sormuş yani. Demiş ki mesela ilk soruda "Who always tells the truth and keeps your secrets?" Doğruyu söyleyen kim daima doğruyu söyler, sır saklar? Cevap vermiş. Who backs you up? Back up biliyorsunuz desteklemek. Sen ihtiyacın olduğu zaman, when you need help, ihtiyacın olduğu zaman, birisine ihtiyacın olduğu zaman sana kim destek olur sana? Who do you get on really well with? Biliyorsunuz get on well, iyi geçinmek. Kiminle iyi geçiniyorsun? Ve son sorumuzda who always makes jokes and makes you laugh? Kim sana şaka yapıyor ve güldürüyor genellikle? Bakıyorum. Şimdi bakacağız. Emma thinks that. Emma'nın düşüncesi neymiş? Emma'ya göre. Emma diyor ki, Emma'nın düşüncesi şu. Only one person. Sadece bakınız only'ler çok önemli. Only'yi görmediğiniz takdirde mutlaka soruyu yanlış yaparsınız. Only diyor. Only one person diyor. Yani bir kişi, sadece bir kişi, yalnızca bir kişi supports her. Support desteklemek. Onu destekliyor. When she need help. Onun yardıma ihtiyacı olduğu zaman, onun yardıma ihtiyacı olduğu zaman onu yalnızca bir kişi destekliyor diyor. Bakalım desteklemenin neydi? Support and backup. Aynı anlama geliyordu değil mi? Destek olmak. Destek olmak. Bir kişi mi sadece destekliyormuş? Hayır. İki kişi destekliyor bakın. Jack and Claire. B şıkkına bakıyorum. Sophie and Claire are helpful and kind. Bu Sophie ve Claire yardımsever ve kibarmış. Bakıyorum arkadaşlar, yardımsever ve kibar olduğunu gösteren herhangi bir şey, yardımsever olduğunu gösteren bir şey var mı? Evet, yardımcı mı? Yani yardıma ihtiyacım olduğu zaman beni destekleyen kim diyor? Claire and Jack.
Sophie nereden çıktı? Sophie bir tek yerde geçiyor. O da doğruyu söyleyen ve sır saklayan bir tanesi. Yani Sophie'nin burada kind olduğu, polite olduğu, kibar olduğu öyle bir bilgi yok. O zaman burada da yine bunu eliyorum. Çünkü burada da only one person demişti. Bunu da eledim. C şıkkına bakarım. All of her friends. Bütün arkadaşlar are amusing. All of her friends. Onun bütün arkadaşları eğlencelidir diyor. Yani bütün arkadaşlarının eğlenceli olmasıyla ilgili bir şey yok. Şaka yapan veya güldüren bir tek Anne ile Jack var. Bütün arkadaşları neşeli falan değil. Anne is both. Both hem hem de demek arkadaşlar. Both and. Hem hem de iki şeyden bahsediyor. Hem eğlenceli hem dürüst. Anne bakalım eğlenceli mi? Laugh. Güldürüyor mu? Güldürüyor. Güldürüyorsa eğlencelidir, funny'dir. Komiktir yani daha doğrusu. Funny, komik. Tamam, komik. Okey. Bunu anladık. Bunu tuttu. Bu kabul. Honest, dürüst mü bakalım? Dürüst olması ne demekti arkadaşlar? Dürüst olması tell the truth. Yani doğruyu söylemesi gerekiyor. Doğruyu söylüyor mu Anne? Doğruyu da söylüyor. Hem doğruyu söylüyor hem de güldürüyor. O zaman şıkkımız Denizli oluyor. Gördüğünüz gibi ikinci sorumuzda yine mantıklı bir şekilde kolay kelimelerle, bakın hiç böyle zorlayıcı herhangi bir kelime yok. Bugün piyasadan aldığınız herhangi bir kitabı açtığınız zaman bu kelimeler zaten karşınıza çıkacak. Bunlar zaten ezberlemeniz gereken kelimeler. Evet, gelelim <clears throat> üçüncü sorumuza. Üçüncü sorumuzda bir diyalog var. Conversation, sohbet. Bir sohbet okuyacağız ve bunun cevabını vereceğiz. Hemen önce soruyu okuyalım. Sorumuza baktığımız zaman according to the conversation above, yukarıdaki according to'ya göre, yukarıdaki sohbete göre aşağıdakilerden hangisi not değildir? Tim'in karakteristiklerinden biri değildir. Bakalım ki Tim'in özellikleri, yani karakteristik, karakteri nasılmış bakıyoruz şimdi. What do you think of Tim? Tim hakkında ne düşünüyorsun? Bakalım. I think he is the best person in our office. Ofisimizdeki en iyi insan because he always supports us. Bizi destekliyormuş. Bizi desteklediğine göre, yani yardımda olanın yardımına koşan, dermanı olan olduğuna göre yardımcı olduğu için helpful. Evet, helpful gitti. Çünkü niye, neyi soruyor bize? Hayır, değildir diyor. Tim'in özelliklerinden biri mi helpful? Özelliklerinden biri. O zaman diğer şık, diğer George'un fikrine bakalım. George da diyor ki he never lies. Hiç yalan söylemez. Bir dakika. Hiç yalan söylemiyorsa bu adam bir kere honest'tır. Dürüst deriz biz. Yalan söylemeyen insan dürüsttür arkadaş. O zaman bu da gider. Ted ne diyor? He also says please. Bir şey yapmamızı bizden istediğimiz zaman hep lütfen der. Bu adam nasıl bir adam? Çok polite, çok kind. Okay. O zaman kind şıkkında eliyorum. Demek ki Jack'in komik olma, eğlenceli olma özelliğinden bahsedilmemiş. O yüzden A şıkkı. Gördüğünüz gibi piyasada bulacağınız herhangi bir kitapta olacak sorular var. Yani bu İngilizceyi lütfen onda 10 yapalım ki diğer derslerde yani diğer derslere kanalize olabilelim. Çünkü gerçekten yapılmayacak gibi bir şey değil. Soruları ben gayet kolay buldum açıkçası. Yine bakıyoruz arkadaşlar. Burada bir poster verilmiş. Bu posterin üstünde de bazı bilgiler var. Bu bilgileri kaçırmamak lazım. Bu bilgileri dikkatli okumak lazım ama hemen böyle poster verildi diye posteri mi okuyacağız? Hayır arkadaşlar, hemen posteri okumayacağız. Aşağıda soru ne? Soruya göre posteri okuyacağım. Soruya bakıyorum. Which of the following, aşağıdakilerden hangisi is correct? Doğrudur. According to the poster above. Yukarıdaki postere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Yukarıda bir poster var. Bu postere göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur bakacağım. A şıkkını, burada şıklardan gitmek zorundayım. A şıkkı. You have to. Zorundasın. Bring your own food. Kendi yiyeceğini getirmek zorundasın. Bakalım kendi yiyeceğimizi getirmek zorunda mıyız? Arkadaşlar bakınız. Food included, yani yiyecek içinde 15 dolar veriyorum. Bakın, Let's Go Back to School partisi var. Yani okula dönüş partisi. Bir türlü biz yapamıyoruz <laughs> koronavirüsten dolayı. Yapamıyoruz. Onlar yapıyor. Ve 15 dolar veriyorlar. Yiyecek de içindeymiş. Yiyecek içindeyse kendi yiyeceğimi niye getirmek zorunda olayım ki? Yani ekstra bir yiyecek, 15 dolarımı vermişim. O yüzden A şıkkı değil. Bize doğruyu soruyor. B şıkkına bakalım. For more information. Daha fazla bilgi için you can call Dean. Dean'i arayabilirim. Bakalım daha fazla bilgi için Dean'i mi arayacağız? Aa, burada bir şey yok. Ama dikkat, her yerine bakacağım posterin. Bakın en altta for details, yani detaylar için Dean'in numarası verilmiş. Detaylar için Dean'in numarası verildiğine göre diyelim bir şey oldu. Arayacağım yani maske getirmek zorunda mıyız diyeceğim mesela. Hiç bilgi yok burada. O yüzden daha fazla bilgi için Dean'ı arayabilir miyiz? Evet. Yani doğru cevabımız B oldu. Yine de diğer şıklara bakıyoruz arkadaşlar. If you want to attend the event, bu etkinliğe katılmak istiyorsan you must pay $50. Hayır arkadaşlar. Dolandırılmayın lütfen. 15 dolarsa 15 dolar. <laughs> Öyle bir şey yok. Yanlış tabii. D şıkkına bakalım. To join, katılmak için you should be at Shine Cafe in the morning. Sabah Shine Cafe'de olmanız gerekiyor diyor. Sabah Shine Cafe'de olmalısınız diyor ama dikkat, bakın bir caydırıcı ya da çeldirici bir soru olabilir. Cevap olabilir. Şık olabilir. Dikkat edin. Sabah 7'de değil. PM diyor. PM biliyorsunuz öğlen 12'den sonrasını kapsıyor. Öğleden akşam gece 12'ye kadar olan kısma PM diyorum. AM derdi eğer. Burada morning eğer saat sabah Shine Cafe'de olman gerekiyorsa, sabah Shine Cafe'de olman gerekseydi o zaman burada 7 PM diyemeyecekti, o zaman 7 AM diyecekti. O zaman o yüzden yine D şıkkı da gider sevgili LGS adayları. Evet, geçiyorum 5. soruya. Son sorumuz, yani bize Milli Eğitim Bakanlığı'nın gönderdiği örnek soruların içindeki son soruya geçtim. Bu da çok hacimli bir soru ya. Hangi neresini okuyacağım demiyoruz. Önce kalın yazılmış yeri okuyacağım. O bize zaten yönlendirecek arkadaş. Diyecek ki şurayı oku. Bakalım, whose notes, kimin notları shouldn't be Olmamalı on the learning wall according to the information above. Yukarıdaki bilgilere göre bu öğrenme duvarı, yani pano diyelim arkadaşlar. Panoda hangisi olmamalı? Panoda kimin notu olmamalı? Allah Allah. Kimin notları olmamalı panoda? Bunu öğrenmek için yukarıdaki bize verilen veriyi okuyacağız. <clears throat> Miss Cooper. Miss Cooper İngilizce öğretmeniymiş. Öğrencileri hazırlıyorlar. Bir pano hazırlıyorlar sınıflarında. Pano hazırlıyorlar ya. Students can share only their positive opinions. Pozitif fikirlerini, yalnızca pozitif fikirlerini, bakınız. Dikkat, only varsa soruda oraya yoğunlaş. Soru muhtemelen oradan geliyordur. Only their positive opinions about their friends on this wall. Bu duvara arkadaşları hakkında yalnızca pozitif fikirlerini paylaşabiliyorlar. Bakın, ben onu sevmiyorum, adam çok yalancı diyemezsin. Hep iyi özelliğini söylemelisin. Yalnızca only their positive opinions. Here are some students' notes. O zaman ben ne arayacağım? Bana soruyu resmen çözdürdü bu veri. Diyor ki yani sadece olumlu olacağına göre bir tane birisi burada kalkacak ve olumsuz bir şey yazacak. Biz de cevabı onu vereceğiz. Çünkü hangisi duvarda olamaz diyor. Yani negatif bir şey olamaz duvarda. Negatif bir şey yakaladım mı hemen şıklarda yapıştıracağım. Tom'a bakalım. Tom'dan Nancy'ye. Tom yazıyor bunu bak. You are so energetic while learning and trying. Energetic, enerjik, güzel bir kelime. Nancy'ye demiş. Tom bak güzel konuşmuş. O zaman Tom güzel bir şeyler söylediği için Tom'la olan şıkkımı zaten eledim. Tom olamaz. Sally'e bakalım. What a funny girl you are. Ne kadar komik bir kızsın. You always make us smile. Bizi daima güldürüyorsun. Sally böyle demiş. Bu da çok kibar ve ne güzel Deborah'ya, arkadaşına güzel bir not yazmış. O zaman Sally'yi de buradan sildik. Zaten cevabı bulduk mu? Bulduk ama Mike'la Betty'ye de şöyle bir bakalım. You need to be more careful because you sometimes share our secrets. Bizim sırlarımızı bazen paylaşıyorsun demiş. Yani resmen güvenilir değilsin demiş yani. O zaman Mike gördüğünüz gibi kötü bir şey yazmış. O zaman öğretmen ne yapacak? Onu learning wall'a yapıştırmaz arkadaş. Çünkü ne demişti öğretmen? Olumlu. Ya sadece only their positive opinions. Bakın only, dikkat. Only varsa soruda bu bize doğru şıkka yönlendirir. Orayı bir daha okuyun. Ve Betty zaten şıkkımızdı. Betty'ye de bakalım. I rarely spend time with you. Seninle nadiren zaman geçiriyoruz. Because you're not careful about how you speak to your friends. Arkadaşlarınla nasıl konuşacağın hakkında çok dikkatsizsin diyor yani. Dikkatsizsin demek ki adama ya da Betty Lucy'ye diyor ki dikkatsizsin, olumsuz bir şey. Bu da duvara, learning wall'a, panoya koyulamaz. O zaman Betty de gitti. Peki Sophie de kaldı şurada ya. Sophie'yi de okuyalım. Bakın ben soruyu zaten çözdüm. Ama sadece üzerinde diğer şıklara bakıyorum. Yani soruları çok kolaylıkla çözebiliyorsunuz arkadaşlar. You are the most honest person.
Sen en dürüst insansın sınıfımızda diyor. Zaten honest demiş. Sophie de güzel bir şeyler söylüyor. Burada Mike ve Betty'yi kınıyoruz arkadaşlar ve doğru cevabımız da Mike and Betty oluyor. Seyrettiğiniz için teşekkür ediyorum. Bu kanaldaki diğer videoları da aynı şekilde Rasim hocamın ve Yusuf hocamın videolarında yine takip etmenizi istiyorum. Buradan biliyorsunuz online bir süreç geçiriyoruz. En azından bu aşamada bu dersleri seyrederseniz daha verimli bir çalışma gösterebilirsiniz. Sevgili LGS adayları, çalışmaya devam edelim.